Herkese selamlar sevgili dostlar. Yeni bir Clash of Clans videosuyla karşınızdayım. Bildiğiniz üzere 7 günlük bir süreç içerisinde lig videosu gelecek ve liglerden haberdar olmak istiyorsanız lütfen videoyu beğenin ha. <laughs> Videoyu beğenip yorum yapmayı kesinlikle öncesinden ihmal etmeyiniz. Eğer sen hala videodaysan ve beğenmediysen lütfen senden ricamdır. Bir beğeni butonuna basarsan çok çok güzel olur. Evet, şu anda biz New Ottoman klanındayız. Bu ay iki klanın lig videosu gelecek arkadaşlar. New Ottoman ve Kapak klanının videoları gelecek. Bu lig bizim için çok başka bir lig olacak ve şu anda gördüğünüz üzere savaşlar yapılıyor. Benim bu belediye binası 12 hesabım olduğu için savaşa dahil edemedim. 30 kişilik bir savaş açtık ve şu anda gördüğünüz gibi belediye binası 14'lerden 24 tane, geri kalan 6 kişi de belediye binası 13 arkadaşlar ve muazzam bir kadroyla giriş yaptık bu ay. Güzel savaşlar çıkartmayı düşünüyoruz. Güzel savaşlar yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Şu anda rakibe üstünlük sağlamış durumdayız. 43'e 32 öndeyiz. 4 savaşta 11 yıldız fazlamız var. Güzel savaşlar çıkartmayı hedefliyoruz. Dediğimiz gibi öncelikle videoyu beğenip yorum yapmayı kesinlikle ihmal etmeyiniz. Tekrar tekrar söylemeyeyim lütfen, sizlerden ricamdır. Beğeni ve yorum bizler için çok çok önemli. Desteklerinizi bizden esirgemeyiniz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir sorun oldu. İki videoyu da çekmiştim normalde ama ses kaydı almadığı için baştan çekmek zorunda kaldım. Savaşları da tekrarını izletmek zorundayım. Kusura bakmayın, şimdiden hepinizden teker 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 özür diliyorum. Şimdi arkadaşlar birinci numaraya saldıran 15 Temmuz 2016 üçlemeyi başarmış. Bakalım ne saldırısı yapmış ve abi saldırıda balon, ejder, ejder birinci, 5 tane minyon, zeplin var. Ana dur, klon var. Klon bu köye gider mi? Gider. Gayet de güzel olur. Yani saldırıları izletmemiştim. Saldırıları ben yapmıştım. İlk 3 tane saldırı yaptım. Bir tane canlı saldırı yapıp videoyu bitirmiştim. Saldırıları izletme fırsatım olmamıştı. Evet, yukarıdan sağlı sollu kral ve kraliçeyi gönderip temizlik yaptı. Daha sonrasında ejder, ejder birinci balonları da merkeze doğru gönderdi arkadaşlar. Zeppelin hala salmış değil demeye kalmadan Zeppelin'i gönderdi. Gayet güzel. Koruyucu özelliğine basıldı. Klan kalesinden çıkan iki tane ejder Zeppelin'e vurmaması adına sanıyorum ki. Bir tane dondurma geldi. Klonları nereye kullanacak? Öfke geldi. 1, 2, 3 tane klonu gönderdi. Anam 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 anam. Balon faciası. Bir tane kaya saçar, bir tane kartal topu iniyor mu? İniyor mu? İniyor mu? İndi. Diğer kaya saçları da indirdiler. Ejderleri nereden baksanız çoğu hayatta ejder biniciymiş onlar.
Ejder binicilerin çoğu hayatta, 1, 2, 3, 4, 5 tane de ejderi hayatta gibi görüyorum şu anda. Evet abi, Unicorn da öldü. Bir tane ejder orada hakkın rahmetine kavuştu. Şu an aşağıda ejder binicileri iş yapmaya devam ediyor. Kraliyet eşliğinde bu büyük bir avantaj kraliyetin de olması. Biliyorsunuz ki ejder biniciler sadece savunmalara vuruyor ve aynı zamanda kraliyet de savunmalara vuruyor arkadaşlar. Bu da bizim için tabii ki güzel bir sonuç doğuracaktır. 15 Temmuz 2016 darbe gecesi adına. Evet, güzel bir üçlük buradan izledik. Şöyle 2x'e çekiyorum. Geri kalan işlem tabii ki temizlik olacaktır. Güzel üçlük çıkartmış. Eline koluna sağlık diyorum. Abi çok iyi saldırılar var. Çok güzel saldırılar var. Farklı farklı saldırılar izleteceğim sizlere. Gayet güzel de olacağını düşünüyorum. 98, 99 ve şuradaki depoyu aldığımız an 3 yıldız bizimdir hanemize yazılmış oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Eline koluna sağlık diyorum. 15 Temmuz 2016'ya da. Şöyle geliyorum abi, bir bakalım başka üçlük nerede var. Sanırım ben bir üçlük atmıştım şurada 11 numaraya Eko 35 hesabından. Eko 35 hesabı normalde amcamın oğlunun hesabı, o bırakınca fazla girmiyor. Ben devraldım. Yani benim de sayılır, onun da sayılır, fark eden bir şey yok. Yani 2 tane belediye binası, 14 hesabım var. Bir de hacamat var, 14 olarak 3. Evet, burada bir ejder birinci balon ve klonlu süper ok saldırısı denedim ve 3 yıldız almayı başardık. Düzen de harika bir düzen. Koruyucu özelliği içerisinde bıraktım bu sefer şeyi. Koruyucuyu öyle söylemek istiyorum. Kral ve kraliçeyle saat 10 yönünden temizlik yapa yapa aşağı doğru inmek de hedefim. Onu da tamamıyla karşılamış durumdayım. Ejderleri bir taraftan, ejder binicileri bir taraftan gönderdim. Ejderler o noktada dağılacağını bildiğim için biraz sonra Zeppelin'i göndereceğim abi. Gayet güzel bir şekilde temizlik yapacağız. Evet, orada ejder binicileri biraz çöp olmuş olsa da Zeppelin'in basımını gördüğünüz çok ince bir ayrıntı, ince bir nokta Zeppelin'in özelliğini, koruyucu özelliğini Zeppelin'e bağlamış bulunmaktayız. Şurada Zeppelin'i indiriyorum, bir görünmezliği basıyorum abi. İki tane klon, bir öfke, bir görünmezlik daha yapıştırdım ve süper okçular iş başında. Abi şu anda koruyucu özelliği gitti tabii ki. Kraliyetin özelliği yok. 3 tane de görünmezlik büyüm var. Son 2 tane kaldı. Belediye binası iniyor ve o noktada güzel bir temizlik gerçekleşiyor. Süper okçular bu ana kadar yaşadığı için şu an az daha verim almak istiyorum. Süper okçulardan bir tane görünmezlik elimde tutuyorum. Süper okçulardan alabileceğim değer en fazla bu kadar olabilirdi diye düşünüyorum. Bir tane görünmezliği de artık savaş sonlarına doğru şuraya atıyorum abi. Güzel bir şekilde rakibi trollemek adına. Elimde 3 tane ejder, bir tane kraliçem kaldı. Kraliçe tabi bu noktada düşüyor. Orada hortum çıkması beni biraz daha olsa tedirgin etti. Alabileceğim, alamayacağım anlamında. Güzel bir üçlük çıkartmış durumdayız. Yani güzel saldırı yaptığımızı düşünüyorum bu saldırıda. Sonra bir saldırım daha vardı. Hacamattan yaptığım saldırıda çok şanssız bir sonuç aldım. Şu an 11-13 numarada Doms D adını tam okuyamadım. Burada da bir ejder binici klon balon saldırısı var. 2x'te izleyelim arkadaşlar. Hiç hız kesmeyelim değil mi?
Şimdi burada kral ve kraliçeyi bir taraftan gönderiyor. Bebek ejderini de oradan gönderiyor. Kral ve kraliçenin kaymaması adına ejderleri gönderdi. Ejder bincileri gönderdi. Koruyucuyu da gönderdi. Şimdi abi kraliyeti de savaşa dahil etti. Zeppelin'i gönderip koruyucu özelliğine bastı. Gayet güzel. Şu noktada bir balon klon gerçekleşecek. Klonları gördüğünüz gibi arkaya gelecek şekilde atıyor ki orada kaya saçarlara da vurması adına, tabii ki ordusunun çoğu hayatta olduğu için çok tabii engel olmamış. Şöyle 4x'e çektim. Gayet güzel ve temiz bir savaş çıkardığını düşünüyorum. Tabii ki bu Domsday Aziz abi bizim biliyorsunuz ki turnuvalarımızı düzenleme sebebimiz eğlence amaçlı ve ödülü veren kişi de Aziz Uysal, sponsorumuz kendisi. O bugün bu ay bize desteğe geldi. Yani takım olarak bize destek olmaya geldiler Klan Savaş Ligi'nde. Ben de kendi klanlarında lige girdim arkadaşlar. Öyle söylemek istiyorum. Şöyle geldim abi, bir tane üçlük daha mı vardı? 13 üçlemişler. Gayet güzel. Zaten Aziz abi 24 ile 26'yı 20'ye 9'u üçledi. Burada kim var? The Monster, Ayet. Şurada da bir Aziz abinin yine üçlüğü var. Ben bir saldırı daha izletmek istiyorum arkadaşlar sizlere. Kaçtı o? 13 müydü? 13 3 demişiz. Abi 11 değil 6 6. Aklıma geldi şu an. 6'da hacamatta tekte kaldım. Abi öyle bir şanssızlık yok yemin ediyorum bak. Hatta şunu 1 nokta şöyle 2x'e çektim. 4x'e çektim. Zeppelin'i gönder abi. Bir daha çek. Şuradaki detaya bakın abi. Burada hiçbir şey patlamış durumda değil. Bakın. Ya şurada süper okçular çöp olmasa 3 hedefimdi. 3 almak garanti basitti yani. Bakın burada bir şeyler oluyor abi. Güdümlü çıktı. Orada saçma sapan bir şey patladı. Zeppelin'in patlamasıyla süper okçular yok oldu. Hiçbir şey anlamadım. Yemin ediyorum ve bütün büyülerim boşa gitti. Yani hani hızlı olmanız lazım ya süper okçuda. Görünmezlik, 2 klon, öfke, 1 görünmezlik daha yapıştırmanız lazım ve burada bütün şey çöp oldu. Burada dedim ki yapacak bir şey yok artık, şöyle gireceğim abi. Buradan hero'ları gönderdim. Ama çok verim elde edebildiğimi düşünmedim. Yani 2 yıldız oynamaya çalıştım ama 2 yıldız da alamadık tabii ki. Yani süper okçuda bir anlık hata sizin savaşın sonucunu çok kötü bir şekilde etkileyebiliyor. Süper okçuda sıfır hatayla oynamanız lazım. Süper okçuda bir hata yaptığınız an o görünmezliği bir salise bile geçirmiş olsanız ve bir tane darbe almış olsa süper okçular, o savaştan kesinlikle 3 alamıyorsunuz arkadaşlar. Ya bu da ince bir detay tabii ki. Şurada bir %89'umuz var, %68'imiz var. Ya burada savaşlarda, bazı savaşlarda çok yüksek yüzdeli savaşlarda kaybettiğimiz de oldu. Mesela şurada bir tane vardı abi. Nerede o?
85, 90, 99'da kaldı MR patron 22'de. Bir tane de arkadaş Major 98'de kaldı abi. Böyle bazı şanssızlıklar olabildi. Tabii ki de iyi mi? Tabii ki de kötü. Çok da iyi değil. Yani gördüğünüz gibi bu lig bayağı toparladık klanı ve sağlam bir şekilde Usta 2 ligine çıkmayı hedefliyoruz. Umarım çıkarız. Yani sizler de içinizden gelenleri yorumlar kısmına dökebilirsiniz. Yani şöyle bir de aşağıda bir saldırı daha vardı. 1 numaranın saldırısı 26'ya mıydı? 23'eydi sanırım. 1 numaranın saldırısını izletelim ve bitirelim abi videoyu. Abi güzel bir şekilde burada da bir elektro ejder saldırısı yapmış. Şöyle 2x'te izliyorum hemen. Sağlı sollu birer elektro merkeze 2 tane elektro göndermiş. Temizliği yaptıktan sonra tüm orduyu merkeze doğru gönderiyor. Elektro, balon ve 2 tane ejder binici. Ejder binicilerin amacı ne burada? Onu tam net anlamış değilim ama sanırım cehennem kulesine göndermeyi hedeflemiş onun için. Elektrolar burada çok iyi iş yapmamış. Yani elektroların ne kadar iyi olsa da abi 5 seviyede olsa elektrolar bir tık geride kalıyor. Yani bu da bize sıkıntı yaratabiliyor savaşta. Tabii ki gördüğünüz gibi burada bakıyorsunuz 2 tane elektro sağa kaydı. 3 tane elektro solda, kraliçe merkezde. Üçlük almış ama savaşın sonuna bir bakın. Abi çok fazla elektrosu kalmamış. Yani şu an iki tane elektrosu, kraliçesi, kralı var. Kralın canı full ve özelliği hala duruyor. Kraliçe o noktada eridi. Kral o noktada özelliğine basıldığı takdirde gidiyor ve tekli cehennemin isabet alanından çıkması bunun için bir avantaj. Orada elektronun o tekli cehenneme vurması şans eseri savaşı kazandırdı ve şu noktada bakın kral oradaki hava savunmasını indiremeseydi savaş kesinlikle 2 yıldız %80, %98'de %99'da kalabilirdi. Çok şanslı bir arkadaşımız. Eline koluna sağlık diyorum. Evet arkadaşlar, bir canlı saldırı var. Yakaladık, videonun sonuna gelelim derken Van kedisi bir canlı saldırı yapıyor. Canlı saldırının başına geldik sonlara doğru. Bakalım ne saldırısı? Oo, Ejder yarasası kombinasyonu geliyor. Belediye binası 14'te. Geçen yıllarda yapmıştım. Çok iyi işe yaramamıştı. <laughs> Klan savaşında mıydı artık ne diyeyim bilmiyorum artık. Evet, Kartal topuna kral ve kraliçeyi gönderdi. Buz golemi eşliğinde ejderleri bir taraftan gönderdik. Şimdiki koruyucu özelliğinde Zeppelin'i göndermeyi hedefliyor. Zeppelin gönderildi. Gayet güzel abi. Belediye binasına inecektir. Süper minyonların çıkması hiç iyi olmadı. Kaleden çıkan yetiler. Yeti mi var artık, balon mu var orası net bilmiyorum. Yeti var, gayet güzel. Yetiler belediye binasını hızlı bir şekilde indirdi. Sinsilerin eşliğinde. Şu anda zehir büyüsü işlevini göstermeye başladı. Zehir büyüsüyle zıpır süper minyonlar. Abi Fatih izliyordum önceden. Fatih'in şeyi aklımdan geldi bak şimdi şu an. Zıpır minyon diyordu. Süper minyonlar indirildi, gayet güzel.
Abi 3 tane dondurması var. Çok iyi bir şekilde kullanırsa üçlemeyi çok kolay bir şekilde yapacak. Abi çok güzel. Son birkaç saat kaldı. Dondurmaya at. Geç kalma. Geç kalma, dondurmaya at. Evet, mükemmel gidiyor şu anda. Yarasalar işi yapıyor abi. Yarasalar orayı alırsa mükemmel olacak. Koruyucu var orada. Kraliçe var. Kraliçenin özel. Abi üçledi bile ya. Yemin ediyorum üçledi. Spiker oldum bir anda. Kraliyet özelliği kullandı gayet güzel bir şekilde şu anda. 3 tane savunma bedeninde rakip krala mefta oldu tabii ki bu arada. Kral ve kraliçenin özelliğidir. 3 tane de ejderi varmış. Muazzam bir üçlük geldi. Ejder yarasa kombinasyonu. Uzun zamandır görmediğimiz bir kombinasyon arkadaşlar. Sanırım arkadaşlar belediye binası 13'tü ha. Sanıyorum ki 13 yok 14'müş abi. Bizim Van kedisi 13. Ben 13 diye gördüm. Ne alaka abi? 14 müydü ha? 14'müş lan. Niye 13 gösteriyor? 13 gösteriyordu bir ara. Ben mi yanlış gördüm acaba? Savaş bitsin bakalım. Abi çok güzel saldırmadı mı sizce de ya? Son saldırı bence muazzam oldu. Her telden saldırı. Klan Savaş Ligi 1. <laughs> Mükemmel ya. Üçlemeyi başardı. Kraliçenin özelliğini de arttırdı bile. Kral hayatta, iki tane ejder hayatta, baykuş hayatta mükemmel. Yemin ediyorum mükemmel abi. Şimdi Van kedisinin köyüne bakacağım. Van kedisi abi, benim bildiğim Van kedisi belediye binası 13 diye hatırlıyorum ben. Aa, kim oğlum, kim saldırdı buraya? Bir dakika bir dakika. En son kim saldırdı abi buraya? Klan yok, bu değil. Savaş bilgileri, takımım, savaş etkinlikleri. Tamam, Van kedisi. 10 numarada da Van kedisi varmış lan. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. 10 numaradaki Van kedisi saldırmış abi. Tamam tamam, sıkıntı yok. O da belediye binası 14 müydü? 24. Şu değil. Şu, nereye saldırmıştı? 15'e saldırmış. Tamam tamam abi, ben yanlış görmüşüm. 2 tane Van kedisi varmış klanda. Şu anda 20 saldırıdan 46 yıldız gayet güzel. 60'a 14 yıldız kaybetmişiz yani. 14 yıldız kaybetmiş olmamıza rağmen şu anda gayet iyi gittiğimizi düşünüyorum ve ikinci sıradayız. Rakip kaç saldırı yapmış? 18 saldırı yapmış. Biz 20 saldırı yapmışız. Hiç sıkıntı yok. Full çekersek eğer, yani 30 saldırının 30'unu da yaparsak çok güzel sonuçlar doğuracağımıza ben eminim arkadaşlar. Klanım da gayet iyi durumda. Herkesin de koluna sağlık diyorum. Bir sonraki Klan Savaş Ligi videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Dostça kalın.